Merhabalar, hayatımda yapacağım en zor tier liste hepiniz hoş geldiniz. Çünkü gerçekten daha önce de konuştuğumuz üzere Arcane'de herkes çok mantıklı hareket ediyor. Kendi çıkarları doğrultusunda, kendi yaşadıkları ve düşündükleri doğrultusunda en mantıklı şeyleri yapıyor olmalarına rağmen bu noktaya geliyoruz işin sonunda. Dolayısıyla neye göre sıralayacağım konusunda bile e, şüpheye düştüm ve şuna karar verdim. Bana sempatik gelmesi. Yaptıkları aksiyonlar doğrultusunda. Tipi, yaşadıkları, sonuçları, idealleri, her şeyi topladığımda bana aferin kral dedirten karakterler. Genel olarak dizide ilgimi çeken karakterler üzerinden gideceğim. Hepsini tek tek konuşarak ilerleyeceğiz. Sadece bir karakter için, hani bir favori karakterim yerim olsun diye tacını düşürmüşsün kral tier'ı koydum. En üstte, burası tek bir kişiye ait. Bakalım siz benim tahminimi doğru bulabilecek misiniz? Ve sizin kralınız kim? Şimdi sırayla başlayalım. Caitlyn. Caitlyn'in hakkı yendiğini düşünüyorum. Birçok kişi mevzuyu anlamamış. Herkes şey demiş çünkü o son yemek sahnesiyle ilgili. İşte her şeyi Caitlyn mahvetti. Ne güzel konuşuyorlardı. Yani ya diziyi gözleriyle izlememiş bu arkadaşlar ya da empati kurmaktan yoksunlar. Şöyle düşünün. Siz bir gün banyodan çıkıyorsunuz. Tipin teki sizi kaçırıyor. Bu kişinin terörist ve katil olduğunu biliyorsunuz. Sizin ağzınızı kollarınızı sandalyeye bağlamış. Arada bir kendi kendine bir şeyler söyleyip boşluğa ateş falan ediyor. Ve siz böyle oturup tamam hadi konuşup çözün diye bekler misiniz? Ben öyle bir pozisyonda polislik becerileri olan, önüne silaha ulaşma imkanı konmuş ve onun kafasına sıkıp buradan çıkabilecek bir insan olsam onun kafasına sıkıp oradan çıkarım. Caitlyn yine tereddüt etti. Vay abi dur yapma falan diye durdu. Arkadaşlar iyi misiniz? <laughs> Vay ve Jinx öyle muhabbet etsin diye bekleyecek mi orada Caitlyn? Evinden kaçırmış, insanları patlatmış, daha önce birileri birilerini öldürdüğü bilinen açık şekilde deli, silahlı ve e, anlık güdülerle milletin kafasına sıkma ihtimali olan ki sonrasında sıkan bir karakter. Lütfen Caitlyn'in hakkını yemeyin. Yemek masasında yaptığı hareket son derece haklıydı. Genel diziye baktığımızda öyle benim aşırı e, gözüme giren, bayıldığım bir karakter olmamakla beraber sevimli, tatlı, hoş bir birey olduğu için kendisini A sınıfına yerleştiriyorum ve sırada Ekko var. Ekko'nun karakter gelişimini müthiş işlemişler gerçekten. Küçüklüğü çok tatlı, sonrasında böyle e, Zaun'u koruyan, işte bu Silicon'un gaddarlıklarına ve suç örgütlerine karşı harekete geçen güzel bir klan kurmuş. İdealleri var, insanlara yardım etmeye çalışıyor ve insanlara yardım etmeye çalışırken işin öncülüğünü yapıyor. En önde gidip savaşa dalıyor.
Doğru olduğu şeylerin peşinde gidiyor. Davası için savaşıyor ve davası iyi amaçlı bir dava. Dolayısıyla Ekko bence gerçekten harika bir karakter. Savaş teknikleri, tasarımı, kişiliği, davranışı, her şey dört dörtlük olmuş. Jinx'le olan savaş sahnesi zaten benim dizideki favori sahnelerimden. Oradaki zamanı kullanışı, savaştaki tecrübesini aktive edişi vesaire her şey müthiş olduğu için kendisini ee, neydi? Firefly, Fireflies'ların lideri olarak kendisini S sınıfına koyuyorum. Bu dallama mor şeye düşen sokak çocuğu arkadaş zaten dizide çok önemli bir karakter olmadığı için kendisini en aşağı koyuyorum. Hatta bir F sınıfı açıp böyle bir temel oluşturacak olsaydım temele bu arkadaşı koyardım. Arkasından bu geliyor. Claggor mıydı bunun adı? Çok hatırlamıyorum. Çok yan karakter. İlk üç bölümde kendisini tanıdık ve sevimli bir tip ama e, çok öne çıkan biri değil. Ama şimdi bu çocuğun yanına koymak da ayıp mı olur? Şimdilik bir C'ye koyalım ama hani yan karakter olduğu için C ve D arasında bir yerde gözümde. Ve e, Jinx'e gelelim. Gerçekten zor bir soru Jinx. Bir yandan dizinin baş karakteri gibi bir şey. Bir yandan aşırı sevimli, o böyle kendi müziğine dans ederek e, icatlar yapıyor olduğu sahneler falan. Yani diziye dair güzel sahneleri düşündüğün zaman Jinx ve Ekko'nun savaşı, Jinx'in icatlar yapışı, Hex kristallerinin patlayış sahnesi, e, bu havaya işaret fişeğini attı. Hideo Kojima bile bu sahneyle ilgili tweet attı. Gördünüz mü onu? Hideo Kojima abi galaya davet etmişlerdi. Gelmemiştim. Çok pişmanım. Ne yapmışsınız falan tarzında bir tweet atmış. Arcane de yanıt vermiş. İkinci sezonun galasına davet ederiz merak etme kral diye. Ee, öyle güzel bir interaksiyon yaşanmış. O derece müthiş sahneleri olan bir karakter. Karakter gelişimi, Silco ile arasındaki dinamikler, hareketleri vesaire her şeyi müthiş olduğu için Jinx'i S'ye koymamak ayıp olur diye düşünüyorum. Ve tüm deliliğiyle sevdiğimiz Jinx'i yanaklarından öpüyoruz. Ama gerçek hayatta olsa büyük ihtimal hapse atılmasını isterdim. Mel. Mel'e ben sempati besleyemedim ya. Mel'i ben sevemedim. Mel'in hareketlerini çok şey yapamadım. Okey, konseyde mantıklı bir insan falan, kendi çıkarlarını gözeten bildiğin C E O tiplemesi ama hoşuma gitmedi kendisi. Karakterini şimdilik yeterince derin bulamadım. Eğer hayatta kalırsa ikinci sezonda onun biraz daha böyle düşünme şekline, neler yapmak istediğine ve neler yaptığına gideceğiz gibi görünüyor ama Jayce'i konseye sokturan, işin sonunda bir noktada Heimer'in atılmasına sebep olan, bu Hex muhabbetlerini karıştıran egoistik bir karakter olarak kendisini B M C M, B M C M, B M C M.
B ya bir yandan bununla da yan yana olmaz. Ben bunu bir D'ye alayım. Mel bir C'de dursun. Biz bu işe bakalım. B'de olabilir ama dediğim gibi. Silco. Şimdi Silco yine ilk bölümlerde nefret ettiğimiz, yine gerçek hayatta olsa hapse atılmasını veya öldürmesini isteyeceğim. Çünkü gaddar, e, insanları öldürmek ya da daha doğrusu öldürülmeleri emrini vermek konusunda geri kalmayan, milleti uyuşturucu bağımlısı yapan falan bir tip. Biraz Sylas'ımsı bir karakter. Yani işin altında bir dava var. Davası çok mantıklı ama bu davasını realize etme şekli kesinlikle doğru değil. Ama yine müthiş sahneleri var. İşin sonunda Jinx'e söylediği o replikler, işte bana dünyaları verseler de seni onları vermezdim, sen mükemmelsin ağlama deyip öldüğü o nokta hepimizin yüreğini dağladı zaten. E, tam bir dava adamı, çok da havalı bir karakter, surat ifadeleri müthiş yapılmış, seslendirmesi harika yapılmış. E, bir yan karakter olmasına rağmen bir nevi ana villain olarak çok karşımıza çıkan, önümüze gelen bir tipleme ve tüm kötülüklerine rağmen kendisinin S sınıfından aşağısını hak ettiğini düşünmüyorum. Çok harbi bir karakter. Bu fakirliklerden doğması, yükselmesi ve Zaun'un özgürlüğünü istemesi. Biz bir halk olarak bu zengin züppelerin yönetiminde olmamalıyız. Kendi kararlarımızı kendimiz vermeliyiz ve bunun için savaşmamız gerekiyorsa da savaşmalıyız. Çünkü sonsuza dek sizin bu zulmünüze katlanamayız demiş ve bu noktada bazı kötülükler yapmış bir kişi. Kimileriniz çıkıp abi Sylas'a o kadar laf ediyorsun, şimdi Silco'yu S'ye koydun diyebilirsiniz. Bir noktada haklı olursunuz ama işte şerefsiz dizi bir şekilde sempati besletti bize Silco'ya. Vander. İlk bölümlerin en sevdiğimiz karakteri, daha sonra kendisi Warwick <laughs> olacak. Çok şey yaşadı, çok şey yaşayacak. Kendisinde kötü, e, hani kötü günler bitti, daha kötü günler bekliyor Vander'ı maalesef. Bir noktada Piltover'ın baskınlığını, üst şehrin baskıcılığını kabul etmiş bir insan. Ama bunu mecburiyetten yapmış. Yani çocukların çektiği acıyı, onların ailelerini kaybetmesini görmüş, savaşa bizzat tanık olmuş, bu savaşta bizzat savaşmış bir insan ve davadan dönmüş bir insan. Silco ile aralarındaki o yaşasın özgür Zaun'dan dönüp abi yaşasın yarı özgür Zaun, savaşmaya değmez, biz bu sefaletin içinde elimizden gelenin en iyisini yapalım moduna geçmiş bir insan. O da aksiyonlarının arkasında son derece haklı. Ee, ve sempatik, sevimli bir karakter. İşin sonunda kendini feda etmeye karar vermişti ki işler sarpa sardı bildiğiniz üzere.
Çok harbi bir adam olduğu için Vander'ı da S sınıfına koyalım derim. Şimdi dediğim gibi çok zor tier list arkadaşlar. Herkes çok haklı, ben ne yapayım? Ve gelelim o kadar da haklı olmayan birine, Jayce'e. Jayce'in motiflerinin arkasındaki mantıkları daha önce açıklamıştım. Hani bu nasıl üne kapılması, kendini kaptırması falan çok mantıklı hareketler diye. Ama gerçekten dizinin en dallama karakterlerinden bir tanesi bence Jayce. E, Hextech kristallerini keşfettiği için kendisine teşekkür ederiz işin son noktasında diye düşünüyorum ama sevenleri ayırmamak adına onu Mel'in yanına mı koyalım? Evet, Jayce benim en sempati beslemediğim karakterlerden bir tanesi bu dizide. Sevemedim kendisini. Egoya kaptırması kendisi. Bir kere Heimer'i konseyden attır. Heimerdinger'i sen konseyden attırdın. Piltover'ın kurucusu. Ya sen kimsin ya? Seni D'ye koymadığıma dua et. Jayce'i sevmiyorum. Heimer. Şimdi Heimer'i normalde çok severim ve S sınıfına koymak isterdim ama bu dizide biraz sönük kalmış gibime geldi. Çok ara sahneleri var. Ee, çok böyle biraz cahil dayı tiplemesi yapmışlar. Üü, siz büyü şey yapamazsınız. Üü, çok tehlikeli falan. Ee, senin büyülü gücün var. Sen üç yüz yaşıyorsun. Sana konuşmak rahat falan tarzında biraz durumları olmuş. Biraz daha öne çıkmasını, biraz daha ilerici olmasını, biraz daha tatlı olmasını beklerdim. Her ne kadar kendisini çok sevsem de, müthiş bir insan bulsam da, bu yüzden müthiş bir Yordle olarak görsem de S sınıfına koymayacağım. Kendisini de A'ya yerleştireceğim. Ee, yine ilk üç bölümde bize eşlik eden yan karakterlerden bir tanesi, sanırım onu da D sınıfına koyabiliriz yani. Hatta bundan biraz daha az sempatikti o. Gel burayı kendi içinde sıralayalım. D sınıfını şöyle yapalım arkadaşlar. Aşağı doğru giden bir şekilde sıralamış olalım. Ve gelelim Singed'a. Uh! Singed'ın kişiliğine dair bu dizide çok bir şey öğrenemedik. Yani insanlarda ve canlılarda deney yapmaktan çekinmeyen bir kişilik olduğunu biliyoruz. E, moral değerleri pek olmayan ve bilim için bilim yapan bir kişi olduğunu biliyoruz. Heimer'le arasının açılmış olduğunu ve Piltover'dan gelmiş olduğunu biliyoruz. E, kaybetmiş olduğu bir kızı olduğunu biliyoruz büyük ihtimalle Orianna. Warwick üzerinde deney yapıyor. Hmm, ama yani işte Victor'la küçükken bir ilişkisi var sonuçta. Kapısından içeri bilimle ilgilenen rastgele bir çocuk girdiği zaman onunla ilgilendi. Yani böyle oha bunu kaçırıp hemen üzerinde deney yapayım falan yapmadı. Dolayısıyla böyle haha kötüyüm ben kötüyüm tarzında bir karakter değil. Sadece anladığım kadarıyla insanlığın ve bilimin gelişimi için belli fedakarlıklar yapmaya hazır. <laughs> Daha doğrusu başkalarının belli fedakarlıklar yapmasına karar vermiş durumda. Yani böyle etik olarak son derece sorgulanabilir ve sorgulanması gereken bir pozisyonda kendisi. Ee, henüz kendisine dair çok bir şey bilmediğimiz için B'ye koyuyorum.
Ee, ikinci sezonda iyi şeyler olacaktır. Evet, Mel ve Jayce'in üzerine koydum. Mel ve Jayce'i o kadar sevmiyorum. Siz düşünün. Singed'i abi adam Viktor'a yol vermiş. Warwick'e yol vermiş. Kızı belki Orianna çıkacak. Adam League of Legends şampiyon listesinde çok önemli bir noktası var şimdi. Ne yapalım yani? Önemli bunlar. Vay. Ee, Vi'ın eleştirilen noktalarından bir tanesi Jinx'le yeterince iletişim kurmaya çalışmamış olması. Buna katılıyorum. Sanki böyle biraz daha konuşsalar olacak. Hani böyle Vi hep böyle bir yeterince denemiyor. Kendini yeterince iyi ifade etmiyor tarzında bir durum bence de söz konusu. Ee, ama kişiliği yerinde, Caitlyn, Caitlyn'le olan dinamiklerine bayılıyorum. Gerçekten harika bir karakter olarak işlenmiş. Onu da S sınıfına mı koymalıyız? Yoksa sevenlere ayırmamak adına sevgilisi Caitlyn'in yanına mı koyalım? Hmm. Bir Caitlyn ve Heimer sınıfını düşünüyorum. Bir de üstteki sınıfı düşünüyorum. Vay, benim için tam arada kalıyor. You are hot cupcake. Gel biz sevenleri ayırmayalım arkadaşlar. Vi'yi da Caitlyn'in yanına koyalım. Evet, öyle yapalım. Bu arkadaşın adını unuttum. Bob diyesim geliyor ama değildi. B'li bir şey değil miydi ya? Bido Bedo. Neyse, bu da yan karakter. Çok da bir olayı olmayan bir karakter. Sevimli bir tipi vardı ama gerçekten neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz kişiliğine dair. Aşırı yan karakterlik sendromundan dolayı onu D sınıfında şöyle bir yere koyalım. Ve Viktor. O koşu sahnesi dizideki en sevdiğim sahnelerden. Hayatı boyunca sakatlıkla geçmiş. Gerçek bir bilim insanı, köküne kadar bilim insanı. Sempatik, sevimli, ünde parada pulda gözü olmayan, insanlığın gelişimini ve bilimin gelişimini kovalayan, doğru olduğu şeyin her zaman arkasında, bu doğru olduğu şey için risk almaktan çekinmeyen, bakınız Jayce'e yardım etti. İlk bölümlerde o yaptığı şey, biraz daha işin içine girer, girerek bakarsanız fakirlikten ve sakatlıktan gelmiş bir çocuk için çok büyük bir risk. Yani bütün bilim kariyerini ve bu konudaki ilerleme şeyini riske atıyor. Ee, sürgün edilme. Şimdi mesela Jayce, Jayce'in konseydeki sahnesini hatırlayın. Onu koruyan Caitlyn'in annesi falan vardı. İşte bak tanırız ederiz. Kendi annesi falan gelip şey yaptı konseye. Ya o, oğlum bakın iyi niyetlidir falan. Viktor'un böyle hanedan bağlantısı falan da yok. Viktor'a direkt tekmeyi koyarlar. Yani bilim konusunda o çalışma notlarından Jayce'in yaptıklarını gördü. Dedi ki bu bilim için gerçekten kapı açabilecek, çığır açabilecek bir şey. Ben bunun için kariyerimi, hayatımı riske atmaya okeyim dedi bu genç yaşında. Ee, çok kral hareket. Ve her şeyini göz önüne aldığımızda benim tacını düşüren kral karakterim Viktor. Dizideki favorim Viktor zaten. Arcane çıkmadan önce bile haklı bulduğum bir karakterdi. on kat haklı buluyorum artık Viktor'un varacağı noktayı.
Ha vardıktan sonraki hali ne olacak, ne kadar sapıtacak, ne hale gelecek henüz bilmiyoruz ama yolunda devam et, arkandayız kral. Sevika. Silka'ya olan sadakatini takdir ediyorum. Davasına olan sadakatini takdir ediyorum. Ama kendisine ve kişiliğine dair çok bir şey bilmiyoruz. Vander'a ihanet etti. Ha, ihanetinde bir noktada haklıydı. Sonuçta o da işte Zaun için savaşmalıyız. Sen savaşmıyorsun. O zaman liderlik yapmayı hak etmiyorsun şeklinde. Onun da haklı bir gerekçesi vardı. Ama dediğim gibi çok bir şey bilmiyoruz Sevika hakkında. Dolayısıyla B ya da C gibi bir konumda olabileceğini düşünüyorum. Bir Singed'da bir Mel ve Jace'e bakıyorum. Mel ve Jace burada yalnız kalmasınlar. Hadi Sevika'yı onların yanına koyalım bence. <laughs> Garibim sürekli Vi'dan dayak yiyor bir de, kıyamam böyle. Vi durup durup gelip Sevika'yı falan dövüyor. Öyle bir derdi de var. Kendisini Silco'nun önüne atmıştı Hextech patlamasında. Silco'ya ihanet edebilir de etmedi. Hadi bak o ihanet etmeme sahnesi falan güzeldi. B'ye koyuyorum. Evet evet. Gördüğümüz kadarıyla Sevika bayağı harbi kadın. Sevika iyi. En az bir B'yi hak ettiğine karar verdim. Lissandra tarafından seslendirilen arkadaş. Grey, Grey'li bir adı mı var? Grayson, Grayson. Hmm, havalı bir tip. Mantıklı bir tip. Yani Zaun'daki insanları sevmiyor değil. Abi olay çıkmasın. Herkes yaşayabildiği kadarıyla yaşasın. Dünyanın düzeni bu. Yapacak bir şey yok kafasında biraz. Politik oyunların içerisinde güzel bir konumu var. Çok da random öldü. Yazık oldu. Gerçekten bayağı rastgele öldü yani kendisi. Sevdiğim bir tipti. Kendisini daha çok tanımayı isterdim. Yani bu dallama Marcus'a kalacağına işler bunlara kalsa daha iyiydi. Ama tabii A sınıfında böyle bir Heimer, Vi, Caitlyn tarafına koyacak kadar da değil. O yüzden gelin biz Grayson'ı B'ye yerleştirelim diye düşünüyorum. Marcus. Marcus'un kişiliği bence yeterince iyi verilmemiş. Diziye çok şerefsiz şekilde başlıyor zaten. Sonradan böyle aa ben kızım için bunları yapıyorum moduna geliyor. Ama bence alabileceği çok daha iyi kararlar vardı. Yapabileceği çok daha doğru şeyler vardı. Caitlyn'e silah çekti neredeyse. Caitlyn'i öldürecekti. Ekko'yu öldürecekti. Hextech'e el koyacaktı falan. Ee, kendi kızı için yapacağı şeyler konusunda biraz sınırı aşmış durumda. Ee, dizinin ilk bölümlerinde de tam bir dallama. Vi'ın hayatını kurtardı biraz pişman olup ama yani meh falan olduğundan müt. Kendisini Marcus'u D'ye koyalım ya. Marcus antipatik dallama. Şöyle koydum. Ee, genel evci Yordle. <laughs> Bu, bu tier liste olmasına gerek var mı bu karakterin, ondan bile emin değilim. Yan karakterin de yanı aslında ama <laughs> Sırf komik olduğu için oha genel ev yordalı zuhaha yaptırdığı için izleyicilere bir puanı var. Ama gidip de Jayce ve Mel'in yanına koyacak kadar da değil. O yüzden hadi onu da buraya yerleştirelim komik deyip. Mel'in annesi Medarda Hanım. Gördüğüm en t t t t t Eee, buna doğru kelimeyi arıyorum. En harbi kadınlardan bir tanesi. Gerçekten en böyle taş gibi kadınlardan bir tanesi. Dolayısıyla çok takdir ettim. Harika bir tipleme. Ee, şerefsiz görünüyor. Noxuslu'nun kökü böyle. Her şey güç için, yaşasın savaş, birilerini öldürelim falan. Harika replikleri var. Güneydeki omurgasız idealistlere senin duygusallığın harika olur falan gibisinden. Witcher üç sahnesi falan var böyle. Çok güzel bir karakter olarak yapmışlar kendisini. Henüz çok bilmiyoruz ama harika ve ilginç bir karakter olduğu için kendisini şimdilik B sınıfına koyalım diye düşünüyorum. Bu kadar övdükten sonra abi B'ye koydun diyeceksiniz ama şimdi ana karakterlerle aynı yere de koymayalım. Bir ikinci sezondaki mevzularını, yaklaşımlarını, Jinx rokete atıldıktan sonraki görüşlerini falan görelim. Öyle bir şey yapalım. Sky oldukça yan bir karakter. Geldi böyle bir iki üç replik söyledi. Sonra Thanos patlaması yaşadı. Ama ilham ürününü büyük ihtimal keşfetti ve çok sevimli bir tip, Victor'u anlamaya çalışıyor falan. Ay ben sana kıyamam. O yüzden ona hadi C'ye koyalım. Çok tanımıyoruz ama yazık. Böyle anısına. O, o şeye böyle C'ye koyalım. Rendo Yancı. Bunu da niye karakter listesine koymuşlar bilmiyorum. Abi bu aslında Twitch olabilir mi falan yapanlar var. Abi iki karakterin de gözlüğü var, bu Twitch olabilir mi falan yapanlar var. Kameram dondu lel. Hmm. Yedek kamera aktive ol. Yedek kamera kendine gel. Ama zaten video bitiyor, boş ver, böyle dandik olsun. Sadece gözlüğü var ve <laughs> faremsi bir tip diye bu Twitch olabilir mi demiş insanlar. Bu hayatta hiçbir şey için hayatta olmaz diyemem. Ama Twitch biraz daha böyle insandan fare değil de fareden humanoid, faremden insansı bir karakter olmuş bir tip. Dolayısıyla herkesin üzerinde de deney yapılmıştır ve yaratıklaşmıştır gibi bir düşünceye kapılmayı doğru bulmuyorum. Sırf gözlüklü ve B ile bakıyor diye bu arkadaşın Twitch olduğu teorilerini çok sağlıklı, mantıklı ve dayanaklı bulmuyorum. Ee, dolayısıyla bunun gerçekten Rando'nun teki olduğunu düşünüyorum şimdilik. Ve kendisini D sınıfında şuraya bir yere koyuyorum. Kendisi Shimmer'a düşüyor zaten bir süre sonra.
Ekko ve Jinx'in küçük, yani aslında e, Little Man ve Powder'ı ayrı karakter olarak almak istemiyorum ben. E, tüm o denklem içerisinde baktık. Ama ikisi de çok sevimliler ve ikisini de çok sevdiğimin bilinmesini isterim. Benim katman sıralamam Arcane karakterleriyle ilgili bu şekilde. Nerede yanılıyorum sizce? Sizce nerede yanlış yaptım? Kime haksızlık ettim? Bunun elbette tamamen subjektif bir liste olduğunu tüm tier listler gibi neredeyse unutmamak gerekli. Bunu nasıl buraya koyarsın falan yapmayın. Bence bu buradaydı, yapabilirsiniz yorumlarda. Ben de keyifle okurum. Yorumlarınızı çok büyük merakla bekliyor. Yanaklarınızdan öpüyorum. Gelecek katman listeleri için, Dora sıralıyor videoları için fikirlerinizi, önerilerinizi bekliyorum. Diğerlerine de ekrandaki kartlara tıklayarak ulaşabildiğinizi zaten bildiğinizi tahmin ediyorum. Dünyanın en uzun video kapanışına tanık olduğunuza göre artık öpüşebiliriz. Bay bay. Mua. Öpüşmek deyince de şu neyse.